Döneminde kırk beş, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk sekiz arasında burada Yahudileri Tuna Nehri'nin kenarına getirip gerek ayağına taş bağlayarak, gerek vurarak, gerek atlamalarını sağlayarak nehre atmışlar. Ayakkabılarını çıkarmışlar, kıyafetlerini çıkarmışlar, öyle atmışlar. iki bin beş yılında da Can Togay isimli bir Türk yönetmen bir proje geliştiriyor. O ölen Yahudilerin anısına, Holocaust denir o soykırıma. Holocaust'un anısına buraya demirden ayakkabılar yapıp anı olsun diye bırakıyorlar. Yanına Yahudiler ziyaret edip işte kimisi mum yakıyor, kimisi çiçek bırakıyor, kimisi başka şeyler yapıyor. Anıyorlar burada. Ama ayakkabıların içinde işte ee, çocuk ayakkabısından kadın ayakkabısına, çizme, erkek çok farklı ayakkabılar var. altmış çift ayakkabı var. Demirden ayakkabılar nehrin kenarında. Hemen ileride kalabalığın olduğu yerde ben burada anlatıyorum. O ayakkabıların fotoğrafını çekersiniz. Hemen ileride sağda Parlemento binasını görüyorsunuz. Onu da çekeriz. Onu da burada anlatacağım. Parlemento binası da dünyanın en büyük üç parlamento binasından bir tanesi burası. En büyüğü Romanya'da. Diğerini bilmiyorum. Üç taneden biri, bir tanesi burası. Biri Romanya'da, Bükreş'te, onu biliyorum. En büyüğü o. Sonrası burada. İlk üçten biri ama. Başka özellikleri de var. Önce büyüklüğünü anlatmak için şunu söyleyeyim. doksan altı metre yüksekliğinde yerden ve yasa gereği ondan daha yüksek bir bina yapılamaz. Onunla eşit olan bir bina daha var. Başka yok. O da Aziz Stefan Bazilikası. Buyurun. Ha, tamam. Ee, Aziz Stefan Bazilikası. Onun önemi de şu. Din ve adalet, hukuk eşittir. İkisi birbirinden üstün değildir. İkisi aynıdır. Ve onların ayarında başka bir değer yoktur bizim için. Mesajı veriliyor. O yüzden ikisi de doksan altı metre. Onlardan daha yüksek ya da onların ayarında bir bina yok. Mesaj bu. altı yüz doksan bir tane odası var. Halen faal olarak parlamento binası olarak kullanılıyor. Ve e, günlük turlar yapılıyor. Yerel rehberler eşliğinde. Bazı odalara giriş yasak, diğer odalara girilebiliyor. Yarım günlük turlar yapılıyor. Sadece parlamento binasını gezmek için. İçindeki merdivenleri yan yana koyarsanız yirmi kilometreyi bulduğu söyleniyor. Sorumuz var mı?
Evet. Budapeşte demir ayakkabılar.
Önemli köprü var Tuna Nehri üzerinde, şehir merkezinde Buda ile Peşte'yi bağlayan demiştim. O köprülerden bir tanesinin altından geçiyoruz. Bu köprünün ismi Margaret Köprüsü. Otele geçerken biz de bunu kullanacağız. Sol tarafı Peşte tarafı oradan geri, sağ taraftan Buda tarafı.
Sol tarafımızda Parlemento binası kalacak. Işıklı hali gündüz haliyle kıyaslarsanız ne kadar farklı olduğunu göreceksiniz. Işıklı hali daha devasa görünüyor.
Budapeşte tekne turu. Şu an gözüken Parlemento Binası. Dünyanın en büyük üç parlamento binasından birisi.
Parlemento binası sol tarafımızda. Bilgilerimizi tazelersek doksan altı metre yüksekliğindeydi yerden yüksekliği ve ondan daha büyük bina, daha yüksek bina ya da o ayarda bina yapmak isteyene ruhsat verilmiyor. O ayarda sadece bir tane daha bina var Budapeşte'de de. O da Aziz Stefan Bazilikası. O da doksan altı metre yüksekliğinde. Yönetim ve din işlerinin birbirine, siyasetin ve din işlerinin birbirine denk olduğunu anlatmak için ikisi de aynı yükseklikte yapılmış bina. altı yüz doksan bir odası vardı. Merdivenleri yan yana koysak yirmi kilometre yapar içi. Geniş, devasa bir parlamento binası.
Dünyanın ışıklandırması en iyi olan şehirlerinden biri Budapeşte.
Dünyadaki üç büyük parlamento binasından bir tanesi.